Yok, şu buluştuğumuz yer.
Evet, merhaba dostlar. Mer merhaba dostlar.
Salı Deresi'ne gittik yola.
Arkadaşlarla Salıderesi'ne gidiyoruz. Burada yanımda Tuncay Hocam var. Merhaba takipçilerimize. Takipçi.
Merhaba takipçiler.
<laughs> Ta takipçiler de bunlar.
<laughs> Ey takipçiler.
<laughs>
Bizi takip ediyorlar işte.
Heh, bu da şey Fidan Hocam. Fidan Hocam merhaba diye.
Merhabalar.
Elfidan Hocam'la Tuncay Hocam. İkisi evlenmişler.
İyi halt etmişler.
Yıllar önce.
<laughs>
<laughs> Yok öyle deme. Neyse, ee, Salıderesi'ne geldik. Yarın da, bugün salı olduğu için mi acaba Salıderesi'ne geldik?
Bugün de günler
Arkadaşlar çok güzel bir doğa harikası yerdeyiz.
salıdır salı.
Tuncay Hocam şu an türkü söylüyor.
Zaralı Halil söylerden. Bugün de günlerden cumadır cuma.
Of. Neyse diye kendinize iyi bakın. Doğayı sevin. Çöplerinizi doğaya atmayın.